Bugün memleketimin dağlarını dolaşmaya çıktım. Şöyle biraz doğaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Buralarda çok fazla kekikler var. Çalba çayları var. Bunlar da çalba çayları. Bunun bir adına da biz yakı kekiği deriz. Karın ağrısına çok iyi gelir ve çay olarak da içilen bitkilerden birisi. Bakar mısınız? Çok güzel bir çalba çayı. Bu bitkiyi çay olarak da içebiliriz. Aynı zamanda bunun yaprakları kurutularak karın ağrısı olan kişilerde yağlı hamurun içerisine koyulup karnımıza koyduğumuz zaman hemen anında ağrıyı keserdi. Öyle bir özelliği vardı bu bitkinin. Baharat olarak bile kullanılabilir. Çok güzel bir kokusu var. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Doğada başka faydalı ve şifalı neler görebilirim diye. Buralar kullanılmamış araziler. Buralarda deke sakalı diye bir ot toplardık çocukluğumda. Onun biz kökünü yerdik. Havuç gibi kökü olurdu ama beyaz olurdu. Onu bulabilirsem onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Doğayı gezmeye devam ediyorum. Arkadaşlar şurada bir ot gördüm. Eskiden biz çocukluğumuzda deke sakalı diye bir ot bulurduk dağlarda. Ve onu köküyle yolar ve kökünü soyarak yerdik. Kökü de havuca benzerdi. Sanki bu otu ben ona benzettim. Elimde bıçak falan da yok. Acaba çıkartabilir miyim bilmiyorum. Tam taşın kenarında çıkmış. Dün kardeşim gitmiş ormana yürüyüşe. Çok fazlaymış arkadaşlar ormanda. Abla çok fazla deke sakalı çıkmış dedi. Onu da tanıt kanalında dedi. Ben de beraber gidelim dedim ama onun işi çıktı. Bugün gelemedi. Ben kendim inşallah o otu bulurum dedim. Ve burada buldum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Şimdi bunu yavaşça çıkartabilirim arkadaşlar. Çünkü doğada çok fazla bu. Size de yakından göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Tam bir havuç. Şöyle yakından gösteriyorum. Biz bunun şu dış kısmındaki kabuğunu soyup yemesi de tadı da çok güzel olur. Bunun yaprağını yemezdik. Bilmiyorum yaprağı tüketiliyor mu bilmiyorum ama gövdesini yerdik. Şimdi bunu sizin yanınızda soyarak tadına bakmak istiyorum ve tadı hakkında da bildiklerimi söylemek istiyorum.
Bakın arkadaşlar, çok kolay soyuluyor. Aç kaldığımız zaman biz bu otu böyle soyarak yerdik. Ama üzerinden yıllar geçti. Ben bunu çocukluğumda yapardım. Belki ben bu otu kırk yıldır yemiyorum arkadaşlar. Tazecik arkadaşlar kökü. Bazı bitkilerin kökü çok sert olur, odunsu olur. Ama bu bitkinin kökü gayet yumuşak. Bakın çok da kolay soyulan bir bitki. Şimdi buradan bir tane kopartıp tadını da size anlatacağım. Arkadaşlar hiç acı değil, kekiremsi değil. Havuç tadını andıran bir tat. Havuç kadar da kekireli değil. Şuradan size yapraklarını da göstermek istiyorum. Yaprakları sanki çilek yaprağını andırıyor. Ama daha böyle tüylü yapraklardan. Kesinlikle bu otun yaprakları da tüketiliyordur arkadaşlar. Kökü bu kadar güzelse yaprağı da güzeldir diye düşünüyorum. Bakar mısınız? Bu da sığır dili otugillerden. Eflatun eflatun çiçekler açmış. Gerçekten de tam bir doğa harikası. Bunun da böreği yapılıyor. Kavrulup tüketilebiliyor. Yumurtayla da kavrulabilir. Biz böreğini çok yaparız. Çok bahsettiğim bir ot vardı arkadaşlar. Çoban galgıtan diye. Bunu başka videolarımda da paylaşmıştım. Dikenleri çıkar ve o dikenler de insanın ayağına batar. Onun için çoban galgıtan denilmiştir diye. Bakar mısınız? Dikenleri çıkmış. O kadar sert ki insanın derisini parçalayacak. Çiçeği de o kadar güzel ki deve dikeni çiçeğine benziyor. Bunun da salatası yapılır. Kavrularak da tüketilir. Bu da çok faydalı ve şifalı otlardan. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu sulak arazilerde, bataklık bölgelerde çıkan bir çiçekti. Bunu da toplardık. Bunun ismini şu anda hatırlayamadım. Çok güzel bir çiçek bu da. Bu da çok fazla olurdu ama şu anda bir tane gördüm. Bu da çok faydalıdır belki. O konuda da çok fazla bilgim yok. Arkadaşlar, çalba çayının güzelliğini gördünüz mü? Bunu kurutarak akşamları bir bardak kaynamış suya bir tatlı kaşığı koyarak çayını da içebiliriz. Çiçek açmış halini de gösteriyorum.
Eflatun eflatun da çiçekleri var. Şöyle yürüyorum. Burası çok verimli bir toprak değil. Yağmurlar bol olduğu zaman otlar da çok güzel oluyor. Size çok güzel bir bitki göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Sarmaşık otu, dukkuk çiçeği. O kadar güzel ki bunun güzelliğini size anlatamam. Harika çiçekleri var. Her dalında da devamlı tomurcuklarla büyüyor. Çok güzel bir bitki. Yolun kenarında kıraç bir toprakta çıkan sığır dili otunu size yakından gösteriyorum. İnanın harika, çok güzel. Hafif elime batan dikenleri var. Bu ot tazeyken yeniyor arkadaşlar. Sarı çiçekli otlar, hardal. Bunlar da tazeyken salatası yapılan otlardan. Şu otu da biz çay olarak içerdik. Çok güzel, mis gibi de bir kokusu var. Mide ağrılarına, mide kramplarına çok faydalıdır. Aynı zamanda da gaz söktürücü özelliği de vardır. Mide yumuşatıcı özelliği de vardır. Çok faydalı bir çay bitkisi. Bunlar hatmi çiçekleri. Toprak çok verimsiz olduğu için çok fazla büyüyememişler. Bu bitki de çok güzel çayı içilen bitkilerden birisi. Buna Habeş çayı deniyor. Çok güzel beyaz gibi tomurcukları var. Çiçek açtığı zaman da eflatun eflatun çiçekleri var. Bu çiçekleri çay olarak içebiliriz. Bu da sağlık ve şifa deposu otlardan birisi. Bunların beyazı da var. Beyazlarının yanına gidiyorum. O uçuk pembeydi, eflatundu. Bu da beyazları. Harika bitkiler. Bugün bütün doğayı gezerek faydalı bütün bitkileri paylaşacağım. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? At kuyruğu otları. Biz bunları böyle taze kısmını bile dağlarda aç kaldığımız zaman yerdik. Çok faydalı ve çok şifalı bitkilerden birisi bu da. İster ekmeğin yanında ye, yemeğin yanında ye, istersek de salatasını yap. Çok güzel olur. Şöyle de çiçek açıyor arkadaşlar. Bu çiçeğinden tohum çıkartarak doğanın her tarafına dağılıyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da adaçayıgillerden bir bitki. Ne kadar güzel çiçekleri var, görüyor musunuz? Bunun çiçeklerin içerisinde de çok şekerli bir sıvı var. Bunu arılar çok seviyor. Bir at kuyruğu bitkisi gördüm. Güneş yansıttığı için kameram nasıl gösteriyor bilemiyorum ama şu güzelliği görmenizi isterim. Keşke bu bitkinin çiçek açmış halini de size gösterseydim. Bunu arkadaşlar inanın dağlarda bulduğunuz zaman kesinlikle kökünden almayın. Çoğalsın ve her yere yayılsın. Çok şifalı bir bitki arkadaşlar bu. Çalıların arasında laleler çıkmış. Bu da gelincik otu. Tohum yaparak her yere yayılacaktır. Taşların arasında, yolun kenarında şu papatyanın güzelliğine bakar mısınız? Doğa o kadar güzel ki. Buradan size bu çitlenbik ağacını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu aşılandığı zaman Antep fıstığı oluyor. Aşılanmamış hali de böyle. Meyvesini de vermiş. Biz buna çitlenbek diyoruz arkadaşlar. Pazarlarda da marketlerde de satılır. Bu erdiği zaman yeşil olur ve nanemsi bir tadı vardır. Gerçekten de çıtır çıtır çok lezzetli olur. Çok faydalı ve şifalı bitkilerden. Şu çitlenbeğin taze olan kısımlarını biz kabuğunu soyarak yerdik. Çok güzel olurdu. Bazı yörelerde bu yumurtayla da kavrularak yeniliyor. Salatası da yapılıyor. Şöyle yürüyorum. Sütleyenler var. Bu sütleyenler zehirli. Biz bunlardan uzak dururuz. Şu bitki de çoban galgıdan bitkisi. Bundan da salata yaparız. Turşusunu yaparız. Salçayla da kavurmasını yaparız. Bu da çok güzel, çok değerli bir ot. Arkadaşlar bu sütleyenler de yol kenarlarında çok fazla çıkıyor. Bu sanki sukulentlere benziyor. Susuz, kıraç topraklarda bile kendi halinde yaşayabiliyorsa. Bu bitki arkadaşlar kumaş boyamada kullanıldığını duydum. Kumaşlara çok güzel renk veriyor. Sağlık açısından başka ne tür faydası olup olmadığı konusunda henüz bir bilgim yok. Araştırırsam yine sizinle paylaşırım. Arkadaşlar şu bitkiyi görüyor musunuz? Biz bunun yaprağını kopartır, elimizle ovalar ve daha sonra da şişirirdik. Her gözeneğinden zar gibi baloncuklar ayrılırdı. Bu da böyle bir bitki. Memleketimde çok fazla zeytin var.
Sizlerle de bu güzellikleri paylaşmak beni çok mutlu ediyor. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yine güzel gördüklerim olursa sizinle paylaşırım.